Evet, Oğuz Mucurluoğlu, düşüncelerini alayım. Yayındayız.
Umarım e, empati kurulabilecektir. Daha iyi anlaşılabileceğimiz umudunu yaşıyorum ama sadece anlaşılmak değil, anlaşıldığı noktada çözümlerin de arkasından gelmesi gerekiyor. Umarım bu etkinlik buna vesile olur ve bir başlangıç olur.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, sizin düşüncelerinizi alalım.
Engelsiz bir dünya için ve barış için yürüyüşteyiz.
Teşekkür ediyorum. Evet, sizin bu halde düşüncelerinizi alalım. Düşüncelerinizi alalım.
Engelli olmak çok zor.
Çok zor. Teşekkür ediyoruz.
Lütfen engelsiz olanlar yoldan çekilsin.
Evet. Düşüncelerinizi alıyoruz başkan.
Engelleri aşmak için buradayız. Engellilere destek olacağız.
Evet. Sayın Parti Meclis Üyem, sizin düşünceleriniz neler?
Her birimizin bir gün engelli adayı olacağını unutmadan engelleri hep beraber aşmamız lazım.
Teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, Ben Sefa, düşüncelerinizi alabilir miyiz? Murat Başkan, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Heh. Benim için çok öğretici oluyor gerçekten. Aslında tabii hayatımı e, göz üzerine vermiş birisiyim ama hiç böyle bir deneyim yaşamamıştım. E, son derece e, ilgi çekici bir deneyim benim için.
Teşekkür ederim başkanım. Sevgili başkanım, düşüncelerinizi alayım.
Gerçekten beş duyunun ne kadar önemli olduğunu bugün Engelliler Günü nedeniyle yapılan etkinlikte bir kez daha hissediyorum. Şu anda görme engelli bir vatandaş olarak kendimi hissettiğim zaman gerçekten arkadaşlarımızın ne kadar zor şartlarda yaşadıklarını daha iyi anlıyoruz. Burada mühim olan birbirimize destek vermek, engelleri sevgiyle ve beraberlikle aşmak olmalıdır. Bunu hissetmek gerçekten gereklidir. Ben Engelliler Haftası'nın kutlu olduğunu, olmasını ve yalnız hafta içerisinde bir yıl, boyu, yıl boyunca da e, bu engelli vatandaşlarımızın yanında olmalı ve onların sorunlarını giderme noktasında katkı sağlamalıyız.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim. Vefa, Sefa sen miydin?
Evet. Gel, alacağım. Pardon. Pardon. Sayın Vekilim, düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim? Buradayım. Buradayım.
Sayın Vekilim, yürümekle.
Ha, sevgili, sevgili Sefacığım. Sen misin Sefa?
E, evet.
Sefacığım. Sevgili basın mensubu. Gerçekten yüz metrelik bir yolda yani karanlığın ne kadar zor olduğunu hepimiz küçük küçük bir adımlarla da gördük.
Kayıt yapıyoruz.
Ben öncelikle bu durumda olan tüm gençlerimize, kardeşlerimize, ablalarımıza Allah'tan önce onlara şifalar diliyorum. Fakat bu duayla olacak bir sorun değil. Bu toplumsal bir sorun. Bu sorunu tüm devletin kurumları, birimleri el attığı sürece ve bu karanlık dünyayı onlara aydınlık noktaya çevirdiğimiz
Dinliyorum efendim.
Çevirdiğimiz an onlar da o sevinçlerini bizimle paylaşır. Asıl gören onlar, görmeyen bizleriz. Bu gören insanların, o görmeyen engelli dediğimiz kardeşlerimizin ne kadar berrak, aydın değerlere sahip olduklarını hep beraber şu kısacık yolda da öğrenmiş oluyoruz. Biz onların o dünyasını göremedik. Sadece söylemlerde söyledik. Yürürken zaman zaman katkılarda bulunmaya çalıştık. Ama inşallah devletin bu tür görmeyen gözleriyle görmeye çalışır ve gençlerimize, çocuklarımıza gelecekte daha güzel, aydınlık günler görmesi dileğiyle onların o mücadelesinde başarılar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tüm katılan arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kampanya burada kalmamalı. Hepimiz elimize geldiği ölçüde emek vermeliyiz, destek vermeliyiz. Ve bu düşüncelere hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim efendim. Sayın Vekilim, e, kayıt alıyoruz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, tabii ki evet, dünyanın en önemli yaşam biçimi tabii insan çevreyi görebilmesi, çevreyi anlayabilmesi, görebilmesi, o insanları anlamak çok önemli. Bir organın, bir duyunun eksikliğini böylece daha iyi, onlarla daha iyi empati yapma şansımız oldu. Bir kez daha onlar aslında eksik değiller, aslında bize göre fazlalar. Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Onlar o kadar fazlalar ki normalde bütün duyuları, bütün eksiklikleri olmayan bizlere göre çok daha mücadeleci, çok daha başarılılar diye düşünüyorum. O karanlık dünyalarında aydınlık bir dünyayı yaratıyorlar. Bunu bu anda çok daha iyi, çok daha net hissedebiliyoruz. O yüzden daha onlara daha saygılı, daha özverili ve onları daha koruyan biçimde toplumun her noktasında yer almaları gerektiğine inanıyoruz. Yerel yönetimlerin, siyasal iktidarların, hükümetlerin bunların sesine kulak vermesi gerekiyor. Daha fazla yardımcı olması gerekiyor. Onlar için bu dünyayı rahatlatmak, kolaylaştırmak gerekiyor. Bu nedenle bu yapılan etkinliği de çok kıymetli ve çok anlamlı buluyorum. Onlarla aynı şeyi hissetmenin çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Onlar eksik değiller. Tam tersi bizlerden fazlalar. Hepsine saygı duyuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.